Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 60329 nolu Lego yapacağız. Okul burada. Şimdi school bus'ı yapacağız. School bus. Evet, Lego'mu açıyoruz. Ah, açtım. Evet arkadaşlar, şimdi Lego'muza başlıyoruz. Sonunda Lego'muzu bitirdik. Böyle oldu ya. Şimdi böyle çıkabiliyor bu. Bunun arkasındaki böyle bir şey var. Şunlar, şu batarya şeylerini çıkarıp çocuğu şöyle yapıp çıkabiliyor bakın. Böyle çıkabiliyor ama tabii saçı yok. Öyle bir şey olabiliyor. Buradaki şey olmasaymış daha iyiymiş. Bir göstereyim. Böyle geliyor ya, böyle. Bu kadar. Şöyle de yapabilirdiniz. Çocuk böyle atıyor. Çok komik. Böyle de olabilirdi. Böyle geçip böyle yapabilirdiniz. Evet. Ama saçı <coughs> olmamış. Saçı değiyor.
Böyle. Herkes kendine iyi baksın. Goodbye.